Çek şu tarafa, karşıya geç. Allah Allah. Oğlum bu çok ağır değil mi ya?
Başka yoktu.
İyi de bu ağır, bu kovayı nasıl götüreceğiz? He? Nasıl gidecek bu kova? Bunlar niye ayırmamışlar ya? Evet işte. Sen plaj kenarında tatil yaparken biz tarlada kararıyoruz akşam olurken. Ay vay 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 vay. Anam vay vay. Hızlı hızlı hızlı. Daha hızlı. Deliyim ben he. Var mı itirazın? Oğlum akıllı ol ha. Yine ezbeyle uğraşma. Ya. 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 Ya işte. Öyle kolaydı. Hazır lokma var ya. Getirip ağzına koysam yersin zaten. Değil mi? Öyle basit değil öyle hayat. Mücadele gerek. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Var mı izleyen? Merak edenlerin meraklısına, he?
Muhammed Şener. Muhammed Şener izliyormuş.
He. Öyle tıraş da yaparız biz, sarımsak da dikeriz mecbur, ne yapacaksın? Hayat mücadelesi. Hapishaneden çıkıp da vallahi bu başa çıkar mıyız bilmiyorum ki. Keperdim amına kodumu. Lanet olsun içimdeki tarla sevgisine. Çalışın lan, dedikoduyu bırakın. Ah gençliğim ah. İhtiyarlamışız ha. Vallahi. Nasıl? Güzel.
İyi.
Oluyor mu?
Hı hı.
Oğlum bu tarlada var ya çok şey var ya. Kesek var, bir yağmur yağaydı. Yağmadı mı işte ne yapacaksın? Tozun içinde keperdik. Indigo devam. Çürümüş. Şöyle saçalım biraz. Şöyle Allah inşallah olur bu iş. Mecbur işte zaruriyet.
Hep tıraş etmeyle olmuyor bu işler. Arada sırada da böyle amelelik yapacaksın. Ne yapacaksın? Mecbur işte. Evet. Parayı nasıl kazandığımı merak eden arkadaşlar bakabilir. Çok ama çok çalışarak. Öyle yattığın yerden ağzına lokmayı sokacaklar. Sen de yiyeceksin. Çenen de çalışıyor ama yerken. Değil mi? Kardeş. Kendini büyük görmeyeceksin. Senden de büyük Allah var ha. Vallahi yarı olmaz ulan, burası çok büyük bir arazi. 2,5-3 dakika da elle ekince büyük geliyor. Makine olaydı şimdi bittiydi de. Ağalarda beylerde var makine. Bizde yok kardeş. Adana yık Allah'ın adamı yık. Abo. Evet güzel. Çek bakalım. Evet. Öteyenlere yetişmek için biraz Turbo S'i çalıştırmak lazım. NTM Turbo Turbo S devam ediyor Turbo. Turbo devam. Al sana Turbo S. Porsche Turbo. Bugatti Veyron arkasından Kuzek geliyor. Çekin sayın seyirciler. Kafayı da yedik en son herhalde. Turbo S. Lan oğlum bu şey. Yapıyor ya. Kırgın olsun biraz, ne yapalım. Arkamızdan konuşmayın kardeş. Bak biz helal peşinde koşuyoruz bak. Paramı isteseydik şimdi çoktan bulduyduk o paraları da. Turbo S'e bindiydik de. Ama Kuzek var. Bugatti Veyron'u geçebiliyor. Kuzek arkadan geliyor sayın seyirciler. Evet, evet. Ronaldo arkasında, Maradona. Onun arkasında kim var? En iyisi George Hacı Galatasaray. Beşiktaşlılar tinerci mi? Galatasaraylılar da deli amına koy. Geliyorum. Bekle beni diyor ya. Şöyle bir saçalım. Devam. Turboyu taktık geliyor. Lan oğlum.
Mustafa İsmet.
Anam anam anam, hayatım kaydı sabahın oğlum. Millet plaj kenarında tatil yapıyor. Bizde kararamayan varsa gelsin bak tarlada ben bir haftada adamı karartırım yemin ediyorum. Altın maske yaptırmaya gelirsin ondan sonra. Deyivereyim falan kardeş diyeceksin biliyor musun? Hadi bakalım. Çarpışalım bakalım tarlayla. Tarla mı yaman biz mi yamanız? Taşları atacağım şöyle. Hatta şöyle tuzu alıp şurada şuraya atacağım bak şöyle. Nusret arkadaş ya tuzu şöyle döküyor ya bak.
Hayatımız kaymış anlıyor.
Muhammed Demirel.
Ha Muhammed abi. <laughs> Bu işler böyle bak, Belçika'da yaşaması değil ha. Zor oğlum bu işler. Muhammed abi iyidir, severim. Devam. Kuyuzek'ten sonra Porsche Turbo, Porsche Turbo'dan sonra F-16. Ondan sonra Atak helikopteri, arkasından şey geliyor, Apache. Vay anam vay be. Ters dikiyoruz lan, bazen ters dikmeyeceksin, düz dikeceksin. Bazen de olmuyorsa şöyle açacaksın, ters dikeceksin. Buyurun, şöyle bir atalım. Tamam. Günay Özbey olayların adamı gene geliyor, dikkat edin. Evet. Sude gelirsem oraya kafanı kırmaya. <laughs> Gülüyorsun ya. Ay. Ya arkadaş bu kesen derdi neymiş la? Çorakla bu tarla. Yağmur
Emrah Gökduman da Emrah Gökduman.
La oğlum Müslüman. Yo yo, devam et, devam et. Kesme. Siz dedikodu yapmayı bırakın da. Bir konuşmayın 5 dakika, ben gidiyorum zaten. Kuizenk arkadan geliyor sayın seyirciler. Michael Schumacher arkasında Reis Ken var. Michael Schumacher'la Reis Ken yarışıyor. Evet. Pist araba sürmesi basit. Delirdim he. Kafayı yedim ben. <laughs> Zaten benim için deli diyorlarmış arkamdan falan diye. Söylenti duydum. Ama gerçekte atın iyisine duru, adamın iyisine de deli derlermiş. Öyle bir laf var.
Hem de çok bence çok daha yapıyorsun.
Değil değil. Değil, sen çek, boş ver. Ha. Vay anam vay diyor ya. Sanki mimzar gibi giriyor ya. Mimzara bak lan. El mimzarı bu. İşte taş devrinden geldik kardeş. Millet 200 yıl ileride gidiyor Belçika'da, Almanya'da, Hollanda'da. Biz hala çerçte 1500'lü yıllarda yaşıyoruz. 1800 Nikola Tesla. Oğlum bu işkence mi lan bu? Çin işkencesi mi? He? Lan çek çek, devam et. Başa çıkacağız. Sizi çekmesin, beni çeksin.
Aynen, sizi çekmiyorum.
Şöyle atalım. Buyurun. Hatta şu sarımsağı şuradan alıp şuraya dökeceksin gibi lan. Nusret gibi diye. Böyle meşhur oluyorlarmış arkadaşlar. Böyle kolay değil. Lan bize de yardım eder olsa biz de oluruz meşhur. Da ihtiyacımız yok zaten. Ulan her taraf sarımsak diyor ya. Vampir giremez bu tarlaya. Bu tarla bizim tarla değil de ebemin tarla bu. Kendisinden izin aldık. Ekiyoruz bakalım şimdilik. Seneye de Allah kerim.
Bir çizgiyi kayıp veriyoruz acaba?
Ya doğru gidiyor.
Oğlum bu tarla ne kadar büyümüş falan diyeceğim değil mi?
Bekleyeceğiz mi böyle?
Siz bekleyin.
Beklemeyin, yapın.
Ben sizi geçeceğim şimdi, Porsche Turbo geliyor.
Kızım bizi çekme, kızım bizi çekme ya.
Beni çek.
Halil'i de çağıralım.
O İstanbul'da ayakkabı alıyor.
Evvelde var, bugün çarşıya gitmiyor.
Anam anam anam. Dün gitti ya. O da seyrediyordur belki ya. Devam. Bunu var ya, düzüne ekmeyeceksin kardeş. Ben ilk defa ekiyorum zaten de. Bunu şu tarafa aşağı gelecek, bu tarafa yukarı gelecek, yoksa zor çıkar. Şu an buraya bir patlatma çekmedik de. Saat kaç ya? Sinirimden yerle dövüşüyorum ben. Bu arada çok moralim bozuk. Kafa yapıyor bu tarla adama. Kârcı edenler kendini kârcı etsin. Ay, sanatkar ellerimizle yeni bir sanat icra etmek için yola devam. Taşı da yere vuracaksın böyle. En güzeli. Öyle olacak değil mi? Yok lan, ne vuracağım ya. Devam, devam. Devam. Başa çıkmak için Ferrari önden gidiyor. Arkasından Porsche Turbo. Onun arkasından Kuizek geliyor abi. Kuizek yerleştiriyor toprağa. Toprakta Kuizek'le 1200 PK. Devam ediyoruz. 432 ile giden Bugatti Veyron'u geçmek için bütün mücadeleleri veriyoruz falan diyeceğim değil mi? Devam. Ha, böyle daha iyiymiş lan, bu tekniği ben sevdim. Buyurun. Vallahi teknik süper ha. Başa çıkarım ben, onlardan hızlı giderim ben. Benim işim Giorgio Hacı. Hacı Galatasaraylıydı eski. Sonradan Maradona geldi arkasından. Maradona'yı kovaladık takımdan. Quaresma geliyor. O Beşiktaşlı, biz Galatasaraylıyız da.
Ben de Beşiktaşlıyım.
Eski elemanıyız falan diyeceğim. Hızlı hızlı. Hızlı, yoksa bu tarla bitmeyecek. Hepsi benim gibi olsaydı şimdiye bu tarla bittiydi falan diyor. Kârcı edecekler benim. Evet, edin. İşiniz gücünüz kârcı etmek zaten falan diyeceğim değil mi? Yoruldum az. Hayatım keperdi. Şu ektiğim yerleri göster. Şuraları. Heh. Daha yarısı duruyor. Beni çek. Çek beni. Amele gibi apalıyoruz. Gerçek bir amele görürseniz patronluk da yaparız. Amelelik de yaparız. Biz büyük.
Bizden büyük Allah var. O çizgiden gidiyorum ben işte ya.
Doğru, sen bu çizgiden ekiyorsun anne. Biz bu çizgideyiz. Biz bu çizgideyiz.
<laughs> Biz o çizgideyiz. Başa çıkarsak tüyeceğiz dükkan artık yeter. Bunalıma girdik. Depresyondan çıkmıyorsan sarımsak da ekme falan diye şarkı söyleyeceğiz sonunda. Komik mi Sude? Gülüyor musun? İyi, sen telefonla kameramanlık yap.
Hı hı.
Biz de patronuz marabalık yapalım, olur mu öyle Sude? Hasan'la canlı yayın yapacaktık da yapamadık. Hayatımız kaymış anlıyorum falan diyeceksin. Evet. Hey, fuck the law falan diyecek, biliyor musun? Şarj edeceksin. Oğlum bu sırada acayip sarımsak çıkacak ha. Vampir giremez lan bu tarlaya. Vampir giremez.
Hakan Çobanlı.
Sokmuyoruz vampirleri. Hı? Hakan abi mi?
Hakan Çobanoğlu.
Hakan abi, köyde hayat böyle işte. İstanbul'da sen yaşıyorsun. Pazar panoramada Porsche'ları, Ferrari'leri yıkıyorsun. Günay Özbey de zemin katta tırmanmaya hala devam ediyor. Taşları alıyorum. Birbiriyle tokuşturuyorum. Nusret gibi böyle alıp tuzu buradan buraya attım mı şöyle bir komando yürüyüşü. Tozu da böyle yüzünü sürteceğim. En güzel pudra tozdur, unutma. Çok beyazız, <laughs> kararmak için elimizden geleni yapıyoruz. Plaja değil, buraya geleceksin. Plajdan daha iyi karar diyor. Keseye de şöyle yere vuracaksın sinirlendiğin zaman. Ovaya da bir taş atacaksın. <laughs> Sarımsağı komple kafana döküp kaçacaksın. Başka çaren kalmıyor zaten. Evet, gülelim eğlenelim diye makara yapıyoruz ha beyler. Hani sarhoş falan değiliz. Şu taşı var ya bak, şöyle atacaksın bak. <laughs> Aha kafası yarıldı.
Kadir Kadir yazıyor.
Kadir'e selam olsun. Kardeşim Kadir. Tamam oğlum, biz Belçika'da tuttururuz bu işleri de. Bize oradan bir 50 dakika toprak verseler. Oraya kendimizi biz sallasak diyor. Da. Evet. Ah! Ayağıma diken battı. Lanet olsun, dikenleri sevmiyorum ben. Sarımsak bu. Para ediyor sarımsak. Bu sene etmiyor. Seneye Allah kerim ben ektim ya, kesin 2 milyona düşer kilo anasını satayım. Zarar etmek var. Dönmek yok bu yoldan. Yola devam, durmak yok. Benzin 5,5 lira lan bu memlekette falan diyeceksin, biliyor musun? Taş vuracaksın şingirinden. Devam edeceksin. Bir paket cigara 9,5 lira olursa şey alamazsın zaten. Traktörle ekeceğim de mimizar 500 milyarmış diye bir laf var. Oo, kuş ölmüş. Kuş. Ne olmuş bu kuşa? Kuş ölmüş. Çarpacaksın yere kuşu diyor. <laughs> Evet, bu kadar makara yeter, işe devam.
Gırgır şamata var bizde. Makara. Cem Yılmaz kim? Gelsin karşıma. Bana laf yetiştirirse düello yaparız Cem Yılmaz'la.
Bitmek üzere. Ben daha var da.
Cem Yılmaz. Evet, ayrıkların arasından çıkan Cem Yılmaz. Hemen kendimizi kamufle ediyoruz. Saklanıyoruz. Geri devam edip ateş ediyoruz. Evet. Quizeng devam ediyor. Sırayı bitirmek üzere sayın seyirciler. Maradona geliyor. Wow. <laughs> Acayip. Evet, yastık başına doğru yaklaşıyoruz. Yastık başı ne diye sorma. Kalenin son duvarında taşı vuruyoruz. İşte bu işler böyle. Parayı nasıl kazandım merak ediyorsan çırmalayarak toprağa kazanıyoruz parayı. <laughs> Haram yemiyoruz. Bize yaramıyor. Yarayanlar yesin. Ama ben kimseye haram tavsiye etmiyorum.
Ayhan.
Yeseydim şimdi altımda Ferrari vardı ha.
Ayhan Sahba.
Evet.
Bazı mı ne?
Ayhan abiye de selamlar olsun. Şu keseye kim koydu? Aa, şöyle bir vurayım tarlaya sinirimden. Ülkemden elektrik yok köyde. 20 senede bir elektrik gidiyor sizin oralarda. Burada günde iki kez gidiyor namussuz elektrik. Telefonu motorun aküsüyle şarj ettik falan diyeceksin. Ama yalan söylemeyeceksin gene. Devam edelim. Devam. Devam. Evet, Kuizenk bitirmek üzere çizgiyi bitirip tarladan kaçacak Ronaldo. Ronaldo'nun arkasında Maradona, onun arkasında kaleci Pele geliyor. Evet. En güzel oyuncu kim? Giorgio Hacı. Hacı geliyor. Hacı sağlara yaklaştı. Öyle kolay değil bu işler. Hacı gel bakayım, tarlada bir sarımsağı şöyle yere şöyle de bir yapacağım. Onu yapmadan zaten şunu dik dikeceğiz. Çekmiyor mu?
Çekiyorum.
Plajda tatil yapmak varken ne işin vardı Günay bu çeltikte sarımsak ekerken falan diye şarkı söyleyeceksin. Kendini kâr edeceksin en son. Çeltikte zaten kâr ediyorlar bizi. De. Ama ben kâr edersem sıkıntı olur. Çünkü işin içinden çıkamaz. Ha. Kuizenk devam ediyor. Kuizeng'den sonra Bugatti Veyron, arkasından Porsche Turbo, arkasından Michael Schumacher'i geçiyor. Reisken var çünkü. Michael Schumacher'in tek rakibi Reisken devam ediyor. Devam ediyor. Taşları birbirine vuracağım. En son sarımsak kovasını kafama giyip tüyeceğim buradan. Yoksa bu işler böyle olmayacak.
Çok kötü tuvaletim geldi.
Bitişe geldik. Evet, kaleye doğru yaklaşan Günay Özbey. Günay Özbey kaleye doğru gidiyor. Evet, kaleye doğru.
Çarpacağız lan şimdi. Lan 120 ile duvara vurulur mu lan? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen? Deli misin falan diyecekler adama, biliyor musun? Oh. Harbiden var ya, sırtımdan ter geliyor ha.
Bitirmek üzere.
Hı?
Bitmek üzere.
Vay. Vay anam vay. Vay. Vay ırkını sikeyim diyor. Vay. Bitirdik. Bitirmiyoruz, canlı yayına devam ediyoruz. Kovada yarım kilo sarımsağı kafaya giydirip kaçıyoruz buradan falan diyeceksin. Çek beni. Şimdi bu sarımsak, burası da tarla, ayağım yalın ayak. Kovayı kafama giydirip kaçacağım buradan en son. Ve tüyüyorum. <laughs> Evet, burası Çeltik'in Arizona çölü. Çeltik'in Arizona çölünde sarımsak çiftçiliği yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sakata geldik. Sanatkar ellerim, makaslar, solingenler, şavdorlanslar ne yaptı? Ellere bak, ellere. Görüyor musun elleri? Parayı böyle kazanıyorum ben. 24 saat çalışıyoruz. Evet, kovamızı sırtımıza alalım. Şey, biz haramlıyız kardeş, sendikalı değiliz falan diyecek. Evet. Fransalıların binaya bak. Bizim tarlaya bak bir de. Bak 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 bak. Bak adam Fransa'dan gelmiş. Orada çiftçilik yapıyor. Son model makinelerle. Az sonra ebemin evi göstereyim de bir bakın. Elin binasına bak, adam Fransalı, bak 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 bak. Ulan ebemin eve bak bir de, bak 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 bak. Teknoloji yok burada. Tek 250 yıl gerideyiz bak. 300 sene ileriden gidenler var. Adamın binaya bak, bizim binaya bak. Adama bak, bize bak. Adama bak, bize bak. Bize bak, bir de adama bak. Evet. <laughs> Lan böyle ana var mı lan? Bir bak bak bak. Bak.
Günay beni dinle. Su yok bana. Bana dedemem su yok.
Vallahi nasıl soğuk suyla ben banyo ederim, ne yapayım, alışırız. İyi de tozla mı gideyim dükkana arkadaş ya? Tozla mı gideyim, tozla mı?
Üstün başını da yüzün elini dükkanda yuv.
Oğlum yarısını zor bitirdik lan elle. Evet, tavuk var, elle yenir. Habit. Habit ne yapıyorsun lan? NTM Turbo S. Geliyoruz. Ebem. Ebem yardım ediyor bize bak. Lan ebeme bak be. Osmanlı tamam. Bu Habit benim eleman zaten, biliyorsunuzdur. Ebe ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Savuruyorum.
Neyi savuruyorsun? <laughs> O ne?
Bunu savuruyorum.
O ne ne?
Sarımsak.
<laughs> Yardım ediyorsun yani.
<laughs> Daha ne olacak başka?
Senin yaş <laughs> Yaş kaç senin? 90 var mı?
Ha?
90 var mı yaş? Şimdi halam seni seyrediyordur. Görebiliyordur. Ebem yardım ediyor bize.
Bir şey görmüyor musun?
Babam var ya.
Sen görmüyorsun, onlar seni görüyorlar ama ebe.
<laughs> Ebem yardım ediyor bize. Kameramanımız Sude.
Ayağına batar oğlum.
Urfalı Habit'imiz var yanımızda zaten.
Günay.
Sağ kolumuz, yaverimiz Habit. Habit, baban kim lan? Kim lan baban?
Günay abi.
Kim?
Günay abi.
Allah Allah. Kaç senedir? 3 senedir değil mi? Burada bir külüstür yatıyor. Şu ceviz ağacının tepesine çıkıp balıklama aşağı atlayacağım şimdi. Az sonra. Şu kovanın içini dolduracağız. Zaten ayaklara baksana, taş devrinden kalma, bak bak bak.
Ne ettin?
Bak ayakların altını bir göstereyim de bir seyret.
Ayağına cam batar cam.
Batsın zaten, batmış, hayatı kaymış ayağımın. Yalın ayak başı kabak tarlada çalıştık. Şimdi gidiyoruz.
Alınıyor olur da yalnız cam gördülerse batar oğlum ayağına.
Hey, camman bizi işlemez ya. Şuradan bir kola doldur da içelim. Öldük. Evet, kameramanımız kolayı dolduruyor. Porsche Turbo yarışı kazanıyor. LM 9,5 lira. Türkiye'ye bak. Habit. Gidiyoruz mu dükkana?
Daha değil.
Ulan bu ebem var ya, 20 tane kabadayıdan daha kabadayı ya. Bak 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 bak. 90 yaşında çalışıyor. 20 tane kabadayı toplansa ebemi deviremezler ha. Ay, ay, ay. Ebe gayrı emekli ol gayrı ya. Onun için tozunu <laughs> silktin mi? <coughs> Allah yorgunum. Oy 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 oy. Habite de doldur.
Başka bardak yok.
Ebe. Ebe seni görüyor dünya, biliyor musun? Televizyon gibi bu. Herkes seni seyrediyor.
Ben bir şey görmüyor musun?
Seni görüyorlar ama. Halamgil görüyordur şu an. <laughs> Bir demeçte bulunmayacak mı? 90 yaşında emekli olmayacak mısın sen?
Ne bu, telefon mu?
Bu telefon da kamera çekiyor, internetten herkes seni seyrediyor ebe. Ahmet seyredebilir.
Kim seyreder?
Herkes.
Yok canım.
Tabi televizyon bu. Bunu yeni icat etmişler falan diyeceksin değil mi? Ebem çalışmaya devam ediyor. Ben kaytarıyorum artık, yapacak bir şey yok. Hayatımız kaydı. Ebemin eve bak. Fransalı'nın eve bak. Bak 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 bak. Sen burada istediğin kadar sırtını çalıştır. Bak adam nasıl yapmış. Ne güzel. Allah daha çok versin. Habit. Yemek yemeye gidelim mi?
Gidelim.
Tamam. Sen nerelisin? Haran mı? Bir söyle bakayım nereli olduğunu. Biz sendikalıyız, sen nerelisin?
Haran.
Ama hızlı söyle, duymuyorlar ha.
Haran.
Nerelisin?
Haran.
Haran sen?
Sen nerelisin?
O.
Ne?
Köprülü. O köprülü.
Ebem söylesin. Ebe sen nerelisin ebe?
Köprülüyüm.
Çeltikli değil misin?
Ya şeyli Isparta.
<laughs> Köprüköyü mü?
Ispartalıyım.
Ispartalıyız. Biz de Ispartalıyız ebe zaten.
<laughs>
<laughs> Kabul ediyoruz yani de.
Ispartalıyım oğlum.
Al biraz da sen çek.
Demirel'in köyünden.
Tamam, Demirel masonun teki ya.
He?
Demirel'i ben sevmiyorum. Erbakan daha iyi.
Gitti oldu.
Çekiyor mu?
Sevsen de gitti, sevmesen de gitti.
Türkiye'ye zarar olur adamlar.
Ben şu tarafa geçeyim. Ay kafamı vurdum.
Bu taraftan çek. Yorulduk, mola veriyoruz. Menüde sarımsak var.
Temizliyorum ben bunu.
Vampir giremez. Sarımsağı böyle alıyoruz. Şöyle. Döküyoruz sarımsağı. Burada süt boş kutu yemişiz. Üzüm var yerli, %100 yerli.
Yere dökme. Yere dökme yere.
Abi buyur.
Yerde kalır.
Al lan. Al. Elma yiyecek mi? Gel lan. Haranla elma yemez mi? Haranla gel. Gel. Gel buraya, beraber çalışacağız daha hadi. Lan.
Kabukları bile ne diye attınız içine?
<laughs> Yok, bunu ben 3 sene önce evlatlık aldım.
Geri git, geri geri.
Bu çocuk çok sadık ha. Aynı akbaş köpeği gibi vallahi canavar ha.
Geri git kız.
Vallahi canavar. Değil mi Habit? İyi misin abi?
Şu an seni herkes izliyor.
Ya. Sen berber mi olacaksın, çiftçi mi olacaksın, ne olacaksın oğlum? Şimdi bir berberde çalışıyoruz, bir çiftçide çalışıyoruz Habit'le. Habit biraz sarımsak ayırsana şuradan bakayım.
7 sene, 8 sene azık taşıdım ben.
Kime?
Babanla amcana. Neler çektim.
Valla biz de Habit'i yetiştireceğiz artık. Haranlı'yı kurtarmamız lazım.
Neler çektim ben neler.
Ben Çeltikliyim, Habit Haranlı, din kardeşiz biz, sıkıntı yok. Değil mi lan? Getir. Görüşürüz alalım.
Güneşin de tam vurduğu yerdeyiz ya.
Haranlı da kardeşimiz bizim, sıkıntı değil. Ay ay ay. Ay. Evet, 350 euroluk gözlüğümüz orada dururken neymiş bakalım markasına, Prada. Buradan bakalım.
Amca kovanın içine şey gitti.
Snoop Dogg'un gözlüğüne benziyor lan bu. 103 Peugeot. Sıkıntılı bir Peugeot bu. <coughs> Ebem çalışıyor, ben kaytarıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Yorulduk. Ebe ne zaman emekli olacaksın sen? Emekli ne zaman olacaksın sen? Ebe ne zaman emekli olacaksın?
He? He?
Emekli ne zaman olacaksın sen? <laughs> Hala çalışıyorsun 90 yaşında. Vallahi ebem var ya.